Yerde durgunken boyu 5 metre olan çubuk kendi doğrultusunda yere göre V büyüklüğündeki hızla giderken yerde duran gözlemci çubuğun boyunu 4 metre olarak ölçüyor. Buna göre V kaç C'dir? C ışığın boşluktaki hızı. Buradaki verilen çubuk ışık hızına yakın hızla hareket ettiği için boyunda kısalma meydana gelmiştir. Buna göre son durumdaki boyunun uzunluğu eşittir İlk boyu bölü gama şeklinde ifade edilebilir. Buradaki gama şu şekilde hesaplanmaktadır. Gama eşittir 1 bölü karekök içerisinde 1 eksi v kare bölü c kare. Soru bize buradaki v değerini sormakta. Fakat ilk olarak gama değerini hesaplamalıyız. Bunun için şekildeki formülümüze gidelim. Çubuğun durgunkenki boyu 5 metreydi. Yani L0 yerine 5 yazıyoruz. Hareket ederken çubuğun boyu 4 metre olarak ölçülüyormuş. Dolayısıyla 4 eşittir 5 bölü gama ve buradan gama'nın değerini gama eşittir 5 bölü 4 olarak hesaplayabiliriz. Gama 5 bölü 4 olarak bulunduğuna göre şimdi bu formülde gama yerine 5 bölü 4 yazarak V'yi hesaplayalım. 5 bölü 4 eşittir 1 bölü karekök içerisinde 1 eksi v kare bölü c kare şeklinde formülümüz. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak karekök içerisinde 1 eksi v kare bölü c kare eşittir 4 bölü 5 yapar. Her iki tarafın karesini aldığımızda 1 eksi v kare bölü c kare eşittir 16 bölü 25. Bunları diğer tarafa attığımızda v kare bölü c kare eksi olarak geçeceği için 1 eksi 16 bölü 25 9 bölü 25 yapar. Buradan da her tarafın karekökünü aldığımızda v bölü c eşittir 3 bölü 5. Buna göre v hızının değeri de 3c bölü 5 olarak hesaplanabilir. 3c bölü 5 de 0.6c'ye eşittir. Buna göre sorumuzun cevabı D seçeneğidir.